Efendim?
Bunun iyi niyet neresinde?
Ya iyi niyetle aradım, komşumdu. Ben olsam yine ararım. Neredesin derim, dokuz senedir komşuyuz, çoluk çocuklarım yanımızda.
Aramamışsın. Aramamışsın. Alın Medeni'nin de telefonu bu. Polise başvuruda bulunuyorlar. Alın Medeni'nin telefonu da bu. Ee, onun yanına gideceğini söyledi. Bakın bu adamla benim de zamanında adım çıktı. Yani ben de rezil oldum, yuvam dağıldı. Bu kadını da kandırdı mı etti mi bilmiyorum. Alın bu telefon numarası niye demedi?
Benim yakamdan düşün deseydin ya o zaman.
E, madem ki, tamam madem ki öyle. Peki neden amcasını aradı demedi, Medeni yanındayım? Deseydi.
Yalan. Kadın yardım istiyor, yardım, çığlığı
Ya size bir şey söyleyeyim mi?
Deseydi.
söylüyor.
E tamam.
Çığlık atıyor orada, çığlık.
Gerçekten evlerden ırak.
Deseydi.
Beni kurtarın diyor.
Deseydi ben oradayım.
Evlerden ırak yani.
Kadın ne diyecek başka?
Deseydi ben oradayım. Kendisi söyleseydi.
Beni kurtar diyor, kurtar.
Demek ki orada değilmiş.
O alsaydı
Sen de anlama kıtlığı
Deseydi.
söylemedi. Sen aileme
mı var?
Deseydi o zaman.
söyleyeydin, Medeni yanına
Öyle mi?
Gelseydin deseydin
gitseydin.
Buldunuz mu orayı?
kızınız onunla gitti,
Deseydim,
Ha?
benim
deseydim.
Kendisi söyleseydi.
yakamdan düşün deseydin.
Ben, sen bana deseydin emniyetle ben baskın yapacaktım. Sen hiç şey demedin.
Niye söylemedin?
Şimdi gelmişsin burada yalanlarla dolanlarla bizi kandırma.
Tamam. Yalan dolan etmiyorum.
Beni kandırdın, bunları
Siz bana iftira atıyorsunuz.
Sen Medeni'yi korudun orada.
kandıramazsın. Emniyet güçlerinden rica ediyorum.
Bana iftira atıyorsunuz.
Rica ediyorum, bu kadın her şeyi biliyor. Her şeyi biliyor, hepsini doğru desin. Her şey iftira, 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 yalan.
Tamam, her şeyi biliyorum. Tamam, her şeyi biliyorum.
Her şey biliyor.
Hadi kanıtla.
Biliyorsun, biliyorsun,
Kaçmak zorundasın.
Tamam biliyorum.
Kaçmak
biliyorsun.
Tamam biliyorum.
zorundasın sen her şeyi.
Kaçmayacaksın.
Ha.
Biliyorum. Kanıtla.
Sen bugün
Ha?
Kanıt çıkart.
kaçtın, yarın kaçmayacaksın.
Ben emniyetle
Sen
Kanıt çıkart.
çıkacaktım
kaçmayacaksın.
Sen telefona bana kanıt çıkartamazsın.
Medeni'nin yanına. Emniyetle çıkacaktım.
Sen niye bu
Ben kendi başıma
Kanıtını çıkart.
kadar yalan söylediğinin cevabını vereceksin.
çıkmayacaktım. Ben emniyetle çıkacaktım.
Burada olmasa bile seni alır cinayet büro dedektifleri bir güzel sorgular nedenini
Kanıt çıkart. Çıkart. Ama
Telefon bile bir
öğrenir.
ceset varsa,
Ama
kanıttır.
bir şey varsa çıkart.
şu telefon için bak.
Unutma.
Ya sen zaten bak ben bazen niye insanların bu programa yani ben bu programa nasıl gelebildiklerine çok şaşıyorum.
Beni tehdit edip de deme seni savcıda çağırırım. Sen hakim değilsin, savcı değilsin. Sen nasıl bana böyle bir şey söylersin?
Ben gazeteciyim evet. Eğer isteseydim olurdum.
Ama e, canım benim, mahkeme bile ifade almadan, mahkeme bile ifade...
Benim hukuk fakültesi okumama bağlı. Bugün okurum yine yarın olurum. O değil, ben gazeteciyim. Ben de sana gazeteci olarak topladığım bilgileri soruyorum.
Ben sizi Allah'a havale ediyorum. Sizi Allah'a havale ediyorum.
Yoksa çok da saygı duyuyorum.
Allah'a. Allah'a havale olun.
Eğer isteseydim o mesleği yapardım. Eğer onlar da isteselerdi gazetecilik yaparlardı.
Bir kuruş para almak için ben yapıyorsunuz. Allah'a havale olun.
Şimdi bakın dün ne demiş Gülçeren?
Çocuklarınızla beraber.
Ama arkadaşlar hiç gerek yok. Gülçeren ne demiş? Ona bir bakalım. Buldunuz mu orayı? Çok kısa bak ne demişsin dün?
Ona eşi ona güzel bir telefon aldı, o bana verdi. Ha bana verdiği için ben onu şey seyyar satıcıya verdim. Üçüncü gün gidiyor.
Ha?
Üçüncü gün bizden gidiyor.
Ha?
Telefonu bana verdi ama üçüncü gün gidiyor. Bir hafta sonra telefonu bunlar buluyor.
Hayır daha onun ilerisinde de var. O, o tuşluydu, o bilmem neydi falan filan dedi. Şimdi ya üç saatlik ki.
Cam telefon var ya eskiden var ya böyle kaygın telefonu vardı ya tuşlu.
Hmm.
Ondan diyorum. Yani şu küçücük tuşları bahsetmiyorum. Böyle kaygın telefon açıyordum, şurası tuşluydu.
Teyze demedi tek bir tane telefon taşıyor.
Ben onda bahsediyorum.
Tam söyle.
O telefon bana verdiği zaman ben seyyar satıcıya veririm. Üçüncü, dördüncü gün annesine veriyorlar.
Tamam aynı telefon değil ama eski telefonuyla kocasının aldığı
Üçüncüsüne veriyorlar.
Hani
güzel telefon
Neden?
kocasına teslim etmişti
aynı marka değil.
Neden böyle yirmi gün sonra tekrar sinirli
diyordun?
Aynı marka değil.
seyirde çıkıyor?
İkisi aynı marka değil. Seyyar satıcıya senin sattığın telefon kocasının aldığı telefon.
Belki o değildir, belki bana iftira atıyor. Bana iftira
Onun
Hepimiz mi iftira atıyoruz
atabilir.
üzerinde adın, adamın,
sana?
Hayır, bana iftira atabilir.
kadının resmi var.
E, resim bu sen, sen resmi gör, belki resmi kendisi yerleştirmiş.
Kim?
Neden bu iftira? İkram.
Kim yerleştirdi?
İkram belki yerleştirmiş.
Benim babam o kadar teknolojik
Belki kendisi.
İkram almamış ki
Senin
bir yeni bir
telefonu. Sen gitmişsin
baban hiçbir zaman
insan değil.
bulmuşsun sonra.
seni anneni istemedi.
Öyle değil mi? O gidip bulmadı mı telefonu?
Senin baban,
Evet.
senin baban hiçbir zaman anneni istemedi.
Sen, o...
Eniştemin bak markası markasına söyleyebilirim.
Senin baban, amcan, baban kavga ettiği zaman bu kadın ondan dolayı korkudan gitti.
Eniştem bir tane telefon eşine aldı. O da ilk aylığı
Anne söyledi git.
Sen bekle.
bağlandığı zaman hediye edildi.
Ben senin peşini bırakmayacağım.
Dur.
Sen dur.
Markasını söylüyor.
Evet.
Adamın enişteme teslim ettiği telefon da oydu.
Evet.
Adam görüntü, ekran görüntüsünü silmemişti. Benim başım belaya girer diye.
He.
Alın eşinin telefonu bu.
O kadar akıllısınız. Adam kalkıp da.
Gülçerel'den aldım ve sen adama söylemişsin ki benim verdiğimi söyleme, bir tane
Evet. Öyle bir şey
Asker ya da.
askerden aldığını söyle.
demedim. Öyle, öyle bir şey demedim.
Adamın ifadeleri emniyette duruyor. Adam...
Peki madem ki ben öyle bir şey söyledimse o zaman nerede mesela adam getirirse de almış telefonu?
Evet.
Besat söyledi, Besat.
Adam rastgele söyledi.
Ben adama söyledim ki bu Müzeyyen'in
Ya gerçekten.
Dünya alem biliyor.
telefonu.
Kayıp
Gerçekten.
Gösterip basa
aranıyor.
Hayır,
Kayıp.
basa söyledim.
kendi aklıyla herkesi
Kayıp aranıyor.
Basa basa söyledim ki bu telefonu.
e, şey yapabileceğini, yönetebileceğini sanıyor.
Yönetebileceğini, yönetebileceğini zannediyor.
Sen kafaya oynayacaksın.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben
Sen yerini
Basa basa söyledim.
bak bu Gülçeren zihniyetini ben bu programda gördüm.
söyleyeceksin.
Nasıl gördüm? Ee, kız geldi dedi ki işte benim babam Şevki, benim babam kim? Kadın geldi dedi ki senin baban Şevki. Şevki de geldi dedi ki bu çocuk benden değil. Sonra biz D N A testi yaptık. Kadın ısrar ediyor ama.
Evet. Test çıktı.
Baba bu, baba bu, baba bu. Test çıktı. Kadın diyor ki şeyden değil, Şevki'den çıkmıyor çocuk.
Benden değil.
Kadın diyor ki hala hayır ondan ya ablacığım diyoruz test çıkmamış. Sonra kadın diyor ki ya ben bu testin dedi böyle sonuç vereceğini bilmiyordum dedi. Şimdi aynı hikaye yani. Hani o çıkmış, bu çıkmış, bu ifade, bu bilmem ne hepsi var.
Deliller ortada.
Diyor ki ama nereden belli bilmem ne. Ulan nereden bellisi var mı işte belli. Hangi telefonu kullanmış, kim kartı takmış, sen hangi telefonu satmışsın belli. Ama aslında suç sende değil. Evet o konuda haklısın.
Müge Hanım.
O suç sende değil, ben burada duracağım. Şimdi bir şey daha okuyacağım size. Bu da Enver Bey'e e, şeyim. Şimdi Enver Bey aslında bu işe anladığım kadarıyla biraz böyle tesadüfi olarak karışıyor. Ee, ama dün aile sizin evinizde öldürüldüğü konusunda iddia ediyordu. Yani sizin evinizde öldürüldü ve benim kardeşimle yeğenim işte annemle kardeşim çıktı diye.
Al sana.
Şimdi siz e, sizi e, bu Medeni Bey'in abisi olan Şakir Ebcerev aramış İstanbul'da. E, telefon numarası da yanınıza mı geldi?
Şakir Evciler İstanbul'da değil, Siirt'te.
Siirt'te sizi aradı mı? Telefonla mı aradı?
Şey, e, Medeni yakalandığı zaman geldi buraya.
Hı hı. İstanbul'a geldi.
İstanbul'a yanıma geldi.
Yani sizin için geldi.
Yanıma geldi işte e, nasıl görmüşsün falan filan dedi.
Hı hı.
Dedim eşiyle beraber yanımıza geldi. Bana abisi dedi kardeşim Medeni benden küsmemiş. Dedim Medeni'nin söylediklerini söylüyorum. Benle Medeni tartışmamışız dedi. Dedim bana söylediklerini söylüyorum. Ben bunu anlattım. İfademde de aynı belirtmişim. Zaten Ee, mahkemede verdiğim ifade belli.
Ve siz şöyle bir ifadede bulunmuşsunuz.
Heh.
Ee, Şakir Ebcerev İstanbul ilinde bulunduğu sırada benim yanıma geldi. Bizi kurtaracak olan sensin. iki bin dokuz yılında Medeni'nin evine getirdiği kadın ve çocuktan bahsetme şeklinde konuştu demişsin.
Evet söyledi.
He, işte asıl burayı söyleyeceksin, önemli.
Evet söyledi.
He.
Şakir bana bunu söyledi.
Ne dedi?
Hatta
Ne dedi ben de duyayım.
ya ben dedim ki, dedim bak Medeni eşiyle beraber şöyle beraber bizim eve geldi. Bana dedi ki o eşi çocuğu değil belki.
Hı hı.
Çünkü benle Medeni'nin ara, şey aramızda hiçbir şey çıkmamış dedi.
Hı hı.
Peki dedim bana niye böyle söyledi? Bana bir şey gerçeğini söyleseydi. Hatta dedim iki gün benim evimde kaldılar. Ben kalktım kendilerine ev tuttum. Arada ya bir gün iki gün geçti hatırlamıyorum. Medeni'nin aldığı ikinci el eşyaları getirdi. Benim evime bıraktı dedi abi biz gidiyoruz biz barıştık. İlk başta böyle oldu. Ondan sonra arada beş altı sene geçti polis beni aradı. Şeyde Bitlis'te Rahva'da. Hatta ben polisi tersledim kapattım dedim telefonu. Sen kimsin dedim. Belki dolandırıcı insan ben öyle bir şey bilmiyordum zaten. Ondan sonra <clears throat> şey oldu. Arada bir hafta on gün geçti gene aradı.
Polis.
Polis aradı asayişte Rahva'da. Hala o polisin telefonu da bende var. Bana dedi Enver dedi sen neredesin dedim İstanbul'dayım. Ne iş yapıyorsun? Minibüste. Pla- minibüsün plakasını söyledim hatta. Dedim bak mesele nedir? Meseleyi söyle bana ona göre cevap vereyim dedim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.